Aşağıdaki şekilde belirtilen boyalı bölgenin alanı kaç birim karedir? Çözüm gelsin. Sorudaki dört daire birbirine teğet olacak şekilde yerleştirilmiştir. Ayrıca da bu dairelerin her birinin yarıçapı bir birimdir. Buradan maviye boyanmış vazo şeklindeki alanı pi sayısına bağlı olmayacak şekilde çözmek için, tüm dairelerin merkezlerini komşularıyla birleştirelim. Görüleceği üzere bir kenarı iki birim olan bir kare oluşturduk ve böylece de sorunun çözümüne çok yaklaştık. Şimdi vazo ve karenin içindeki alanları ayrı ayrı karşılaştırırsak vazonun parçalarını karenin içine taşıyabileceğimizi görebiliriz. Şimdi bu çeyrek parçaları birer birer yerlerine götürelim. Sonuncu çeyrek parça da yerine konduğunda kare tam olarak kaplanmış olacaktır. Böylece de karenin alanı vazonun alanına eşit olmuş olacak ve buradan da iki çarpı ikiden aranan alan dört birim olarak hesaplanacaktır. Bu da bizden istenen sorunun cevabıdır.